Şimdi Hollanda vizesi için ilk yapmamız gereken e, adımı atıyorum size. E, ilk başta Firefox'a veya Google Chrome'a, Safari'ye, artık hangi browser'ı kullanıyorsanız ona giriyoruz. Ve buraya Google arama çubuğuna yazacağımız şey şu: V F S Hollanda randevu al. Bunu yazdıktan sonra tıklayacağımız linkin mutlaka Netherlands, Hollanda ibaresini içermesine dikkat ediyoruz. Ve randevuyu al linkine tıkladığımız zaman burada şunu en üst kısımda Türkiye'den Netherlands'a başvuru olduğunu gördükten sonra doğru pencerede olduğumuzu anlıyoruz. Yapmamız gereken şey, gördüğünüz gibi şimdi randevu al diye bir kısım var burada. Şimdi randevu al kısmına basıyoruz. Burada bir üyelik açacağız. Şimdi açılacak olan e, pencerede. Burada bir hesabım yok diyorsunuz. Bir hesap, tabii şu anda benim bir hesabım var ama size e, sanki yokmuş gibi bir anlatım yapıyorum burada. Şimdi e-postanıza şimdi üç kişi de beş kişi de başvursanız tek bir hesap açtığınızda bu hesap altında on kişiye kadar randevu alabiliyorsunuz. Yani tek bir e-mail açmanız bütün aile bireyleri için randevu almanız için yeterli olacaktır. Şimdi buraya e-mailinizi yazıyorsunuz. Ee, küçük harf büyük harf fark etmez. Ama küçük harf tercihimizdir. Ee, şifreyi yazarken mutlaka bir özel karakter kullanıyoruz. Örnek veriyorum. Sarpkan kırk bir, bir de kare koyuyorum sonuna. Çünkü bir tane büyük harf istiyor. Bir de özel karakter istiyor. Bu özel karakterlerde kabul etmediği bazı e, şeyler var. E, karakterler var. Onu zaten eğer ki yanlış girmişseniz sizi uyaracaktır. Daha sonra tek şifreyi tekrar giriyoruz. Cep telefonu numaramızı giriyoruz buradan. Türkiye'yi seçiyoruz. Şeklinde girdikten sonra onaylıyoruz ve kayıt oluyoruz. Buraya kayıt olduktan sonra sizin e-mailinize bir onay e-postası gidecek. Aktivasyon linki. Ve aktivasyon linkine tıkladıktan sonra sisteme giriş yapabiliyor olacaksınız. Şimdi sisteme buradan giriş yapalım. E, üye olduğunuzu varsayıyorum. Var, varsayıyorum. Benim halihazırda üyeliğim olduğu için e, kendi hesabımla buraya gireceğim. Oturum aç diyoruz. Ah, pardon. Evet, eğer ki yanlış girerseniz gördüğünüz gibi böyle söylüyor. Girilen e-posta bizde kayıtlı değil diyor. Oturum aç. Şimdi böyle yaptığınız zaman ya e-postanızda ya S M S'inize ya da WhatsApp üzerinden size bir tek kullanımlık bir e, giriş kodu gelecek. Onu giriyoruz. Neymiş? yüz doksan altı yüz seksen dört yüz doksan altı yüz seksen dört. Bana e-mail ile gelmiş. Oturum aç diyoruz.
Tabi bu sabahki gelen e-mailmiş. Ne güzel bir anlatım videosu oluyor değil mi? Yanlış video, şifre girdiğiniz zaman böyle diyor efendim. beş yüz yirmi bir dokuz yüz yirmi altı. beş yüz yirmi bir dokuz yüz yirmi altı. Oturum aç. Burada yeni rezervasyon başlata tıklıyoruz. Hangi şehirden başvuracaksanız uygulama merkezini onu seçiyorsunuz. Örnek veriyorum. Ee, ben Antalya'da e, ikamet eden biri olarak aa, Antalya evet şurada tamam. Antalya'yı kaldırmışlar diyecektim, göremedim. Ee, başvuru kategorimiz her zaman Hollanda'da kısa dönem short term vizeyi seçiyoruz. Bu Blue Orange Carpet dedikleri her ülkede bu yok. Hollanda bunu ayrıyetten çıkardı. Bu işte ee, belirli bir Hollanda merkezli bir şirketle eğer ki iş yapıyorsanız veya sürekli ziyaret etmeniz gereken bir şirket varsa orada onların kayıt olduğu bir sistem var ve siz vize randevularınızı bu kategoriyi seçerek çok erken bir tarihe randevu alabiliyorsunuz. Size kolaylık sağlıyor. Biz şu anda turist vizesi için seçeceğimiz e, kısa dönem e, vize. Alt kategorimiz olarak da e, tabii ki atıyorum bir fuara katılacaksınızdır. Fuar kaydınız vardır. Ticari vizeye başvurabilirsiniz. Veya kamyon şoförüsü, truck drivers, orada bir e, Hollanda merkezli ve diğer Schengen ülkeleriyle çalışan bir lojistik firmasında truck driver'lık yapacaksanız truck driver seçiyorsunuz. Eğer ki orada yaşayan bir aileniz varsa ve ondan davet gelmişse belediye onaylı e, aile arkadaş ziyaretini seçiyorsunuz. Eğer ki bu aile arkadaş ziyareti başvurusunu seçecekseniz onun da detaylı açıklamasını yine Hollanda dosyasının altında aile arkadaş ziyareti klasörünün altındaki e, açıklamaları okuyabilirsiniz. E, turizm vize başvurusunu seçiyoruz biz şu anda. Ve gördüğümüz gibi üzgünüz, şu an için randevu bulunamamaktadır diyor. E, şu anda size anlatım yaptığım için ve randevuyu nasıl tamamlayacağımızı göstermek için ben şu anda ticari vize başvurusunu seçerek e, ilerleyeceğim burada. Çünkü hepsi aynı. Yani size turist vizesinde randevu olduğu zaman burada göreceğiniz tarih yine e, bu şekilde olacak yani. En erken müsait tarih bir başvuru için işte yirmi on birde diyecek. Eğer aile olarak başvuruyorsanız iki kişiyseniz minimum veya üç dört kişiyseniz gördüğünüz gibi on birinci ayın yirmi dördünde var şeklinde size bir bildirim verecek burada. Daha sonra devam et diyeceğiz. <clears throat> Buraya ismimizi giriyoruz. E, soy ismimizi giriyoruz. Cinsiyetimizi giriyoruz. Doğum tarihimizi giriyoruz. Şöyle şuradan Bu arada yaşım da ortaya çıkacak. Çıksın, sıkıntı yok. Şöyle on altı Şubat bin dokuz yüz seksen sekiz. Uyruğumuz Türkiye. Yani tabii uyruğunuz Türkiye değilse Türkiye'yi seçmiyorsunuz burada. Burada iki tane Türkiye var. Hangisini seçeceğim diye hiç merak etmeyin. Bunun ikisi de aynı. Muhtemelen bu Turkey diye varmış. Türkiye diye eklemişler. Sonra bunu düzeltmişler. Diğerini çıkarmayı unutmuşlar falan. Yani V F S'nin e, çok profesyonel olmamasından kaynaklanan bazı böyle sistemsel ufak hatalar var. Üsttekini seçelim. E, pasaport numaramı yazalım. Şu an salladım tabii pasaport numarasını. Pasaportun son kullanma tarihini yazalım. İletişim numaramızı yazalım. Ve e-mailimizi, e-mailimizi yazalım. Her zaman e, İngilizce klavye kullanalım. E, noktaları kabul etmiyor. Ve kaydet diyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi buraya beni kaydetti. Şimdi aile bireylerinden başka biri varsa buraya başka başka başvuru ekle diyerek diğer şahsı da ekleyebilirsiniz. Daha sonra devam et dediğimiz zaman burada bize uygun tarihleri çıkartacak. Ee, Kasım ayının atıyorum yirmisine seçtik. Daha sonra alt tarafta da saatleri çıkartacak. on üç kırk beşte üyelik varmış. Bunu seç diyoruz ve devam et diyoruz. Şimdi eğer ki pasaportunuzun sizin evinize gelmesini istiyorsanız burada kuryeri seçebilirsiniz. Veya e, bu internet kiosk vize merkezine gittiğiniz zaman orada internet hizmetlerini kullanmanız için hani çıktı almanız gerekiyordur vesaire, almadığınız eksik belgeler vardır veya o gün randevu günü gelecek belgeler vardır. Bunu ekleyebilirsiniz ve oradaki interneti kullanabilirsiniz. Devam et diyoruz. Burada gözden geçirelim. Ee, en ufak bir pasaport numarasında pasaport e, numarasında hata bile yapmış olsak sistem size e, orada almaya almıyorlar randevuya. Ve size diyorlar ki pasaport numarasını yanlış girmişsiniz. Size V I P hizmet sunalım. Orada bir iki bin beş yüz üç bin T L civarında bir para ödüyorsunuz. Ve randevu işlemleriniz devam ediyor tabii ama ekstradan cebinizde para çıkmış oluyor. İşte bunu kabul ettikten sonra online öde diyorsunuz ve sizi ödeme sayfasına atıyor. Ödeme sayfasına attıktan sonra da kredi kartı bilgilerinizi giriyorsunuz ve ondan sonra da randevunuz alınıyor. Randevu alımı bu şekilde. Randevuyu aldıktan sonra Hollanda'da şöyle bir şey var. Ee, başvuru formunu online dolduruyoruz. Yani e, normalde bazı ülkelerde başvuru formlarını işte e, kağıt üzerine doldurup V F S'ye teslim ediyorsunuz. Bazı ülkelerde e, Hollanda buna dahil, başvuru formunu online dolduruyorsunuz. Şimdi e, vize türünüzü belirleyin kısmında işte burada tıklayıp Schengen turist vizesi mi, uzun süreli vize mi vesaire tarzında bilgilere bakabilirsiniz. E, işte evraklarınızı hazırlayın dediği yerde e, gördüğünüz gibi çevrim içi Schengen vize başvuru formunu doldurun diye bir kısım var. Buna tıklıyoruz efendim.
Şimdi bu başvuru formunu doldurduğumuz Hollanda'nın e, işte Dışişleri Bakanlığı'na bağlı bir sayfa ve burada Create an account diyoruz. Yani bir hesap yarat. Buna tıkladıktan sonra Create your account kısmına tıklıyoruz. Ve buraya e-mail adresimizi yazıyoruz. Benim tekrar üyeliğim olduğu için burada ee, şöyle yapabilirim. Ee, hangi e-mailimi girebilirim ben buraya? Şirket e-mailim sanırsam yoktu. Uygulamalı göstermek için şirket e-mailimi giriyorum. Ve send code diyoruz. Kod gönder. Kod gönderdikten sonra gördüğünüz gibi bir confirmation code kısmı çıktı. Bu confirmation code kısmına gelen e-mailimize gelen kodu giriyoruz. Şimdi e-mailime bakıyorum ben. Evet, kod gelmiş. Neymiş? beş yüz elli üç sekiz yüz on üç beş yüz elli üç sekiz yüz on üç. Confirm email address dedikten sonra şu anda e-mail adresimiz OK. Continue diyoruz. Ve şu anda bizden bir şifre yaratmamızı istiyor. Ben şifremi yaratıyorum burada. Yine özel karaktere dikkat ediyoruz. Gördüğünüz gibi sadece şu karakterleri kabul ediyor. Hani atıyorum ben artı koydum ama kabul etmedi. Niye kabul etmiyor derseniz artı çünkü burada yok gördüğünüz gibi special karakterlerin içinde. Burada soy ismini girmeye gerek yok. Bu hesabın kullanıcı ismi gibi bir şey. Şimdi telefon numaramızı giriyoruz. Evet, şu anda içerideyim. Siz burada e, üye olduktan sonra yapmanız gereken şey My Applications kısmında, yani benim e, başvuru formlarım. My Applications'a tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi şu anda hiçbir application formu yok. Çünkü herhangi bir application formu e, yapmadık, e, hazırlamadık. Şimdi Consular Service'e, ana sayfaya tıkladığımız zaman bu bulunduğumuz sayfada şurada Schengen vizeyi göreceksiniz. Biz Schengen vizesi alıyoruz. Applying for a Schengen Visa. Bu sağ taraftaki transit vize, yani Hollanda aktarmalı bir uçuşunuz vardır ve airport'tan çıkmanızı gerektirecek bir uçuştur. Buna tıklıyorsunuz efendim. Biz apply, applying for Schengen Visa'ya tıkladıktan sonra burada fill out the application form. Tıklayacağımız kısım bu. Ve başlıyoruz başvuru formunu doldurmaya. In what country or region are you applying for the visa dediği hangi ülkeden vize başvurusunu yapıyorsunuz? Burayı Türkiye seçiyoruz. Which country, countries in the Schengen area do you want to visit? Hangi ülkeye gideceğimizi sorduğunda buraya Netherlands diyoruz. Ve kaç girişli istiyorsunuz? Tek giriş, çok giriş, multiple entries. Şimdi sizin bu ilk vize başvurunuzsa genelde size single entry verirler. Multiple entry de seçseniz. O yüzden yine şansınızı deneyin derim ben. Multiple entry deneyin ama E, ilk vizeniz ise muhtemelen single entry gelecektir bilginize. What is your nationality? Buraya biz Türküz dedikten sonra on what date do you plan to arrive in the Schengen area? Hangi gün Schengen bölgesine ulaşmayı tahmin ediyorsunuz dediği kısmı ben hadi sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi altı diyelim örnek vermek için. Buraya girdiğiniz tarihi vize başvuru tarihinden minimum on beş gün sonrasını yapmak zorundasınız Hollanda'da. Ee, yapmazsanız V F S kabul etmez dosyanızı. On what date do you plan to leave the Schengen area? Hangi tarihte Schengen bölgesinden çıkmak istiyorsunuz dediğine buraya diyelim ki sıfır beş sıfır bir iki bin yirmi altı. Şimdi şu yukarı kısımda gördüğünüz gibi which country countries, hangi Schengen ülkesinde ziyaret etmek istiyorsunuz dediği yerde eğer ki Hollanda dışında da ziyaret edeceğiniz bir ülke varsa onu da buraya yazabiliyorsunuz. Lakin Hollanda'dan başvurumuzu yaptığınız için Hollanda'dan başvuru yaptığınız için sizin maksimum süre geçireceğiniz ülke, yani travel planı hazırlarken, uçak bileti rezervasyonlarını vesaire yaparken sizin maksimum kalacağınız ülke Netherlands olması lazım. Ne demek bu? Atıyorum beş günlük bir seyahatiniz var. Bunun üç günü Hollanda'da, iki günü Almanya'daysa evet, Hollanda'dan başvurunuzu yapabiliyorsunuz. Ama bunun üç günü Almanya, iki günü Hollanda şeklinde planlarsanız eğer başvurunuzu Hollanda'dan yapamıyorsunuz. Bilginize. Şimdi bunu buradan çıkartabiliriz. Buna ihtiyacımız yok. Ee, privacy statement. Evet diyorum, okudum. E, gizlilik sözleşmesini. Daha sonra buna da tık yapıyorsunuz. No refunds of visa application fees diyor ki burada yatırdığınız para geri verilmez. Vizeyi alsanız da almasanız da ona göre diyor. Tamam diyorsunuz. Eyvallah. Geçiyorsunuz. Surname dediği kısım soy isminiz. Given name dediği kısmınız ilk isminiz. Cinsiyetinizi seçiyorsunuz burada. Male. Is your full date of birth given in your passport or travel document? Yani bütün ay gün yıl olarak pasaportunuzda belirtiliyor mu diyor. Yes diyorsunuz burada. Date of birth dediği kısma doğum tarihinizi giriyorsunuz. Place of birth kısmına nerede doğduysanız onu giriyorsunuz. Country of birth kısmına ülkenizi giriyorsunuz. Single, married, separated, divorced. Bunları doğru girin. Hani dulsanız dulu tıklayın, widow. Eğer ki boşanmışsanız boşanmışa, ayrı yaşıyorsanız ayrıya. Tabi bunlar yasal olarak ayrı yaşıyorsanız ayrıya tıklayın. Evliyseniz evliye, bekarsanız da bekara efendim. Is your surname the same now as when you were born? Doğduğunuzda soyadınız aynı mıydı diyor. Benimki evet, ama sizinki eğer ki evli bir hanımefendiyseniz ve eğer ki soy isminiz değiştiyse buna no tıklayıp kızlık soyadınızı buraya giriyorsunuz efendim. Burası T C kimlik numaramız. T C kimlik numaramızı giriyoruz.
Eğer T C kimlik numaranız yoksa buna basıyorsunuz ama muhtemelen var T C kimlik numaranız. Was your nationality Turkish at birth? Doğduğunuzda nationality'niz Türk müydü? Yani Türk vatandaşı olarak mı doğdunuz? Evet. Do you have any other nationality beside Turkish? Eğer ki çifte vatandaşsanız, başka bir ülkeden vatandaşlığınız da varsa yes'e tıklıyorsunuz. No ise no'ya tıklıyorsunuz. Buraya adresinizi giriyorsunuz efendim. Adresimizi girelim şöyle. Adresimizi girdik. Bu optional, yani ev bina numaranızı buraya giriyorsunuz. Atıyorum bina numaranız beş. beş girdiniz. E, daire numaranız da yedi. yediyi girdiniz. Eğer ki buraya sığmazsa adresiniz aşağıya ekleyebilirsiniz. Posta kodu optional ama yazabilirsiniz. Google'a yazdığınız zaman atıyorum Güzeloba Mahallesi posta kodu nedir diye posta kodunuz çıkar. E, place of residence, yani bu e, şehir, şehri, şehir söylüyor burada. Şehir yazıyorsunuz buraya. Atıyorum Muratpaşa Antalya ya, buraya Muratpaşa yazmıyorum ben. Buraya Antalya yazıyorum. Yani daha genel e, şehri yazıyorum. Zaten Muratpaşa şehir değil. E, semt mi oluyor? Semt oluyor. Semt oluyor galiba. E, country kısmında da ülkemizi yazıyoruz. Daha sonra diyor ki are you a national of Turkey? Yes. I'm a national of Turkey. Yes. Türk vatandaşıyım yani. Türk doğum. Will you return to Turkey immediately? Schengen ülkesinden çıktıktan sonra atıyorum. Diyor ki Montenegro'ya, işte Sırbistan'a falan gidecek misiniz diyor. Yani Schengen'e dahil olmayan ülkelere gidecek misiniz diyor, yoksa Türkiye'ye direkt gelecek misiniz diyor. Evet diyorum. Ama sizin başka bir planınız varsa, mesela Schengen ülkesinden Afrika'ya gitmeyi planlıyorsanız buraya no deyip buraya diyorsunuz ki burası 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 buraya gideceğim ben diyorsunuz. Afganistan, Afganistan vesaire vesaire. Ta Allah düşürmesin de Afganistan'a. Neyse, şimdi ondan sonra go to your visit to tıklıyoruz. Diyor ki burada herhangi bir Avrupa Birliği üyesi aile bireyi sizi davet ediyor mu? Var mı böyle bir şey diyor. Varsa var, yoksa yok. Yoka tıklıyoruz. İşiniz diyor. Burada mühendis misinizdir, e, nesinizdir, işte dip, diplomatik çalışan mısınızdır? Artık neyseniz burada e, mimar mimar mısınız, artist misiniz, bankacı mısınız, şoför müsünüz falan, bunu ona göre seçiyorsunuz. Serbest çalışansa self-employed seçiyorsunuz. Ve işveren adresinizi giriyorsunuz buraya. Yani ünvanınızı giriyorsunuz. Ünvanınızı full giriyorsunuz. Daha sonra buraya iş yeri adresinizi giriyorsunuz. Ee, tabii bunları da doldurmamız lazım diğer aş- aşamaya geçmemiz için. <clears throat> Şöyle Şöyle. Bunlar optional zaten, yazmak zorunda değiliz şu anda. Ben şöyle hızlıca şunları dolduralım. Telefon numaramızı buraya Turkey yapıp girelim. Giremedik. O zaman şöyle gelelim. Türkiye'ye tıklayalım. iki yüz kırk iki dokuz yüz elli beş çift sıfır sıfır dört. Şimdi burada have you been invited to visit Netherlands? Sizi Hollanda'da davet eden, buraya gelin diyen herhangi bir şahıs var mı? By an individual. Eğer ki sizi kardeşiniz, dostunuz, arkadaşınız size davet göndermişse bunu tıklıyorsunuz. Eğer ki siz bir şirket tarafından veya bir organizasyon, bir fuar tarafından davetiye aldıysanız bunu tıklıyorsunuz. Eğer siz kimse tarafından davet edilmemiş ve sadece bir turist olarak oraya gidiyorsanız not invited tıklıyorsunuz. Not invited tıkladığınız zaman görüyorsunuz ki burada nerede kalacaksınız diyor. Siz in a hotel'i seçiyorsunuz ya da arkadaşınızla kalacaksanız other accommodation ya da işte I will stay at someone's private home. Birinin şahsi evinde kalacağıma tıklarsanız da buna tıklıyorsunuz ve burada Airbnb bilgilerini giriyorsunuz. Atıyorum Airbnb'den tuttuysanız. Şimdi biz in a hotel diyoruz burada ve otel ismini yazıyoruz. Diyoruz ki Amsterdam Hotel. Adresi giriyoruz buraya. Amsterdam Central. Tabi bunlar tamamen sallamasyon bilgiler anlayacağınız üzere. Ama ben yine de böyle detaylı açıklama gereği duyuyorum ki sebeplerini biliyorsunuz zaten. Number, number beş. Edition, edition yok. Adresin de edition yok. Posta kodumuz. Hadi yazalım posta kodumuzu bir tane. Sallayalım şöyle on on yedi B Z diye. Hoş sallamadım. Bu benim şirketimin e, posta kodu. E, City Amsterdam, Country Netherlands. Will you stay anywhere else during your visit to Netherlands? Yani Amsterdam'da kalırken başka bir yerde kalacak mısınız bu otel dışında? No, kalmayacağız. Hiç kafa karıştırmaya gerek yok. Kalacaksanız bile bence girmeyin derim ben. E, who will cover your travel and subsistence costs? E, eğer ki size eşiniz sponsorsa, yani siz çalışmıyorsanız, yani bir S G K kağıdınız vesaire yoksa supported by other deyip buraya eşinizin bilgilerini giriyorsunuz efendim. Eğer ki kendiniz karşılıyorsanız da seyahati kendinize giriyorsunuz buraya. Eğer hem eşinizle hem siz gidiyorsanız ikisini de tıklayabilirsiniz. Bunun ekstra bir zararı olmayacaktır size. Yanınızda cash götürüyorsunuz, kredi kartı götürüyorsunuz. Eğer ki otelinizi önceden ödemişseniz oteli önceden ödedik tıklıyorsunuz. Uçağınızı önceden ödediyseniz uçağı önceden ödedik tıklıyorsunuz. Daha sonra go to purpose of travel, yani sebepler, amaçlar. Şimdi what is your main reason for visiting the Schengen area? Yani Schengen alanına gidiş sebe- ana sebebiniz nedir? Turizmdir efendim. Tabi bu eğer ki transit geçiştir, işte business'tır, kültürel, bu cultural'da davet gelmesi lazım. Atıyorum bir folklor oyununa gidiyorsunuzdur. yirmi üç Nisan'da bir folklor e, organizasyon düzenlenmiştir. Siz de folklor oyuncusunuzdur. Cultural'a tıklarsınız. Medical reasons, hastanede işte tedavi amaçlı. Official political, hani e, siyasetle uğraşıyorsunuzdur ve size bir davet gelmiştir.
E, religious, bu işte din adamları ile ilgili bir şeyler. Sports, orada bir spor organizasyonuna katılıyorsunuzdur. Studies, scientific, bilimsel araştırmalar için vesaire vesaire. Visit family friends, arkadaş ziyareti. Biz turizmi seçiyoruz. Do you have additional information about the purpose of your visit? No, yok. O yüzden yazmak zorunda değilsiniz. Yani ekstra bir bilgi vermek ister misiniz diyor seyahatinizle ilgili. Atıyorum yeni yılda gideceksiniz veya doğum gününe gideceksinizdir. Buraya yazarsınız. I want, mesela bu doğum gününde gideceksiniz. I want to spend my birthday time in Amsterdam yazabilirsiniz. ChatGPT var hayatımızda. ChatGPT'ye şu soruyu şöyle kopyalayıp yapıştırdığınız zaman buna en mantıklı ne cevap vereyim ben dediğiniz zaman vize formunu doldururken oraya size güzel bir cevap çıkartacaktır. Are there any other reasons for your visit? No. Go to documents dediğimiz zaman ve son aşamaya geliyoruz efendim. Burada pasaportunuzun bilgilerini giriyorsunuz. İşte gün, ay, yıl olacak şekilde. Country of issue Türkiye. Bunu fazla girmişiz herhalde. Evet. Issuing country authority. Hani pasaportunuzda bu yazar. Veren makam. İşte Konyaaltı vesaire. Benimki Miami yazıyor. Mesela Miami yazıyorum ben buraya. Miami Başkonsolosluğu yazıyor. Sizinkinde işte normal şehir yazar muhtemelen. Ee, daha önceden fingerprint verdiniz mi? Yani daha önceden bir Schengen vizesine başvurunuzda parmak iziniz alındı mı? Yani Schengen vizesi aldıysanız demiyor bak. Schengen vizesi başvuru yaptıysanız diyorum. Yani parmak izi verdiyseniz. Eğer ki parmak izi verdiyseniz yes tıklıyorsunuz. Parmak izini verdiğiniz tarih de V F S'nin randevu kağıdında vardır. Eğer ki bunu bir danışmanlıkla yaptıysanız, bir danışmanlık firması size yardımcı olduysa bu danışmanlık firmasına sorabilirsiniz. Ben parmak izimi ne zaman vermiştim? Ben randevuya ne zaman gitmiştim diye. Buraya tarihi girersiniz ama zorunlu değil. Gördüğünüz gibi optional yazıyor. Yani bu zorunlu olmadığı anlamına geliyor. Eğer ki biliyorsanız tarihi yazın, bilmiyorsanız yazmayın. Ve buraya da vize numarasını yazıyorsunuz. Atıyorum Fransa'dan almışsınızdır vizeyi. F R A ile başlar muhtemelen o. Ondan sonra vize numarası. Buraya giriyorsunuz. Vize numarasını pasaportunuzdaki vizeden görebilirsiniz efendim. Sonra go to summary dediğimiz zaman I want all information about my visa application to be sent to the email address I have provided. Bu e-mail'e bu vize başvuru formunu gönderebilirsiniz diyorsunuz. Yes'e tıklıyorsunuz. Daha sonra burada aşağı iniyorsunuz. Bilgileri kontrol ediyorsunuz. Doğru mudur değil midir diye. Diyor ki ben bunları diyor bütün bilgilerin doğruluğunu diyor size diyor teyit ederim diyor. Evet'e tıkladığınız zaman Complete and Download form var, form var burada. Buna tıkladığınız zaman ben tıklamıyorum şu anda. Başvuru formunuz doldurulmuş ve başvuru formunuz çıktı almaya hazır demektir. Başvuru formunuzu çıktı alıp daha sonra V F S'de randevu günü başvuru formunuzu götürüyorsunuz. Sakın ha sakın evdeyken bunu çıktı alır almaz imzalamıyorsunuz. Başvuru formunu V F S'de randevuya gittiğimiz gün imzalıyoruz.
Bu kadar. Nasıl kapatıyoruz bunu? Heh, şuradan.